Adayınız kim? Kime oy vereceksiniz?
Millet İttifakı'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederiz. Abi kime oy vereceksiniz? Önümüzde neden kendinize?
Boş atacağım.
Neden?
İşte öyle. Boş atacağım.
Bunun bir sebebi var abi.
Sebep yok abi. Konuşmak istemiyorum.
Evet.
Recep Tayyip Erdoğan abi.
AK Parti abi, sonuna kadar AK Parti.
Ne için?
Eğer o başımızdan giderse biteriz.
abi Yani ne için? Yani her şey için yani. Mesela gelecek için hani.
Abi sana şöyle söyleyeyim. O başımızdan giderse Türkiye'de din İslam diye bir şey kalmaz.
Daha önce Erdoğan iktidarda değilken İslam yok muydu Türkiye'de?
O kadar çok tanınmıyordu abi İslam.
İslam bilinmiyordu.
Evet, bilinmiyordu.
Önümüzde bir seçim var. Kime oy vereceksin?
Vallahi abi açık konuşayım, biz yeterince süründük.
Evet,
yeterince çektik. Biz olanı söyleriz.
Kılıçdaroğlu.
Biz Kılıçdaroğlu'na vereceğiz abi. Çünkü açık söyleyeyim. Sadece söyleyeceğim tek kelime, herkes vicdanıyla seçime gitsin. Ben demem o kötüdür, bu kötüdür, bu iyidir, bu şöyledir. Herkes elini vicdanına bıraksın, olan her şeyi görsün. Herkes vicdanıyla yürüsün. Herkes vicdanıyla seçime gitsin.
Eyvallah.
Kafasıyla, beyniyle değil, vicdanıyla.
Bir seçim var. Kime oy vereceksiniz?
Abi Muharrem İnce'ye vereceğim ben ya. Yani yönümüz belli. Muharrem İnce. Onun haricinde chp ile AK Parti'de başa baş gelse mesela Muharrem İnce atıyorum ikinci tura kalamasa yine chp veririm. Ben yani artık bu kadar yolsuzluğun, arsızlığın kesinlikle yeri yok yani bizde. Şahsen bende yok mesela. Ben vermem. Artık bitti yani. Ailecek hepsi AK Partili. Bütün akrabalarım, çevremdekiler ama ben AK Parti taraftarı değilim. Bu kadar yolsuzluğa, haksızlığa ben gelemem. Gerek yok yani. 6 yaşında çocuğa tecavüz edip yurtlarda, orada burada, tarikatlarda ben buna gelemem. İnsanlar mesela evlerinde çoluğu çocuğu ölüyorlar. Anladın mı abi? Mesela adam ne oldu? Çocukları için sırf elektrik faturasını ödeyemediğinden ne yaptı? Saç kuruma makinesini açık bıraktı kadın. Evde arkada odada intihar etti. Bunlar da ne yapıyorlar? Saraylarda ejder meyveleri yiyorlar. Böyle ben gelemem abi. Yani haksızlığa gelemediğim için kesinlikle AK Parti'ye benden bir tane bile oy yok. Ömrümün son oyu olsa ben yine AK Parti'ye vermem. Kesinlikle. Rica ederim.
Abi size soralım. Önümüzde bir seçim var. Kime oy vereceksiniz?
Abi arkadaş iyi söyledi. Arkadaş söylediği gibi bana kalsa ben oya vermem diyor. Ben de çalışacağım, vermiyorum yani. Böyle çalışacağım, ona verenleri de engel olacağım yani. AK Parti'ye oyu yok.
Abi kime oy vereceksiniz? Önümüzde bir seçim.
CHP. CHP verecek.
CHP.
Önümüzde bir seçim var. Oyunuzun rengi kim olacak? Kime oy vereceksiniz?
Oyumu Selahattin Demirtaş olsaydı ona verecektim ama Selahattin Demirtaş olmadığı için CHP'ye vereceğim, HDP'li iktidardalar diye.
Siz?
Boş abi. Boş. Kime atacağım bu devirde?
Neden?
Ya atılacak adam yok ki.
Allah Allah.
Allah. Selo olsaydı Selo'ya atardım ama Selo olmadığı için. Başta yeşile atarım, ötekine boş. Seçimlik, başkan seçimliğini Erdoğan'a atarız.
Erdoğan'a yarıyor bu.
En kim
Erdoğancı abi bunlar.
Ama ben
Sen ne diyorsun? Babası var ya seçim günleri abi arabasının arkasına gidiyor.
Babasından korkuyor o zaman.
Ne? Sen ne diyorsun abi? Seçim günleri arabasının arkasına Recep Tayyip Erdoğan'ın posterini yapıştırıyor. Yolda son ses açıp geziyor abi bunun babası. Vallahi İbrahim abi ama çok severim, saygılar.
Ama seçim günü ayağına vuracağım kilidi, çıkmasın evden. Ben Erdoğancı bir insan.
Babana mı? Oy kullanmasın.
Kullanmasın oyu. Erdoğan ne yapsın Erdoğan?
Neden öyle engelleme ya?
Engelleyeyim.
Nereye oy kullanırsa kullansın.
Bana gelmiş Gelmiş
abi. dün Erdoğan oy veriyor. Gitmiş evinin önüne balkondan asmış Erdoğan'ın posterini. Gitmiş çatıya da asmış. Vallahi kestim. Kur'an ekmek çarpsın kestim abi. Durmasın yani.
Önümüzde bir seçim var. Kime oy vereceksin?
Abi CHP'ye vereceğim ya ben.
Ne için?
Abi o iktidara gelsin. Bir değişiklik olsun 20 seneden sonra. Öyle olsun abi.
Teşekkür ederim.
CHP'ye vereceğim.
Ne için?
Biraz daha yenilik ve çocuklarımızın geleceği için istiyorum artık bundan sonra. Onlara gelecek vermemiz lazım. Yeter. 20 yıldan beri bir iktidarımız vardı. Artık yeni Kesinlikle.
bir değişiklik istiyorsunuz.
Her şey için. İlk önce gençler için. Biz belirli bir devreye geçtik. Ama onlara yeni gelecek vermemiz için biraz daha geleceğimizi iyi bir yönetecek lider istiyoruz artık bundan sonra.
Gençler yapıyorsunuz. AK Parti iktidarı gençlere önem vermiyor. Onu mu demek istiyorsunuz?
Valla 20 seneden beri verilen önemi görüyoruz. Sadece yollar, işte yapılan hastaneler, bunlar zaten bir devletin milletine yapılaması gereken şeylerdir.
25 sene kira veriyor. Kazinede para veriyor. Ya 25 sene.
Şimdi şöyle bir şey, yani bunu zaten devlet milletine yapmak zorunda. Bizden aldığı vergilerle yapmak zorunda. Biz bir vergi ödüyoruz değil mi? Bunun da geri dönüşü olması lazım. Bunu yaptığı hizmet olarak bize sunmaması lazım. Bu bir hizmettidir ve görevidir. Ben bundan sonraki görev haline getirebilecek bir iktidar istemiyorum.
Kararsızım. Kime oy vereceğim kararsızdır.
Neden amca kararsız?
Nedense ben 20 senedir buna oy veriyorum. 20 senede bana ne yaptı? Bana ne yaptı? Hastane gidiyorum, hastane para ödüyorum. Hastane kimin parasıyla yapıldı? Bizim parayla. Esas benim param oldu. Sen niye hastane veriyorsun? Şebekelere niye hastane veriyorsun?
Teşekkür. Kime oy vereceksiniz?
Ben mi? Hiç kimseye.
Ne için abi?
Hiçbirisini beğenmiyorum.
Abi çok böyle sizi kederli gördüm.
Vallahi biliyorsun nereye ben.
Amca kime oy vereceksiniz?
Bana kim iyi bakarsa ona.
Yani kim bakıyor sana? Ben de iyi bakıyorum. Bana ver o zaman.
<laughs> İyi bakıyorsun da valla hiç iyi bakmıyorlar be. Emekliyim. Aldığım param yetmiyor. Tamam mı?
Başımızın ağzına sıçtı bu eski emekliler.
Para yetmiyor. Ev kira. Yalnız başına ne olacak netice?
yani Ne demek istiyorsun güzel amcacığım? Sadede gelelim. Oyunun rengi kim?
Kılıçdaroğlu.
Eyvallah.
Ha.
Eyvallah. Önümüzde bir seçim var. Kime oy vereceksiniz?
Oy mu?
Türkiye'deki siyasetçilerin hepsi bizi kullanıyor. Bu kadar.
Bir seçim var. Kime oy vereceksiniz?
Ben İYİ Parti'ye vereceğim. Kime vereceğim? İYİ Parti'ye vereceğim.
Teşekkür ederiz.
Hadi.
Ben bir milliyetçi olarak CHP'ye vereceğim. Sadece Z kuşağına buradan bir şey söylemek istiyorum. 14 Mayıs'ta kapılarınızı kilitleyin. Annelerinizi, dedelerinizi o evden çıkartmayın. Ne oluyorsa ondan oluyor. Ülkeyi bu denli, daha bu zamana kadar böyle bir soyum görmedi bu ülke. Görmedi yani. TOGG çıkartmış da doğalgaz çıkartmış da milyonlardan bahsediyor. Yani Osmanlı kurulduğundan beri başa gelen herkes yedi bir şekilde. Adam yemeği bırak sattı. Elimizdekini de sattı. Yese gene iyiydi. Allah belasını versin Tayyip Erdoğan. Açık ve net söylüyorum. Yayınla bunu da yayınla yani.
Şimdi bu açık değil ama ben kim mi kazanacak diye soruyorsunuz. İnsanlar herhalde değiştirmek istiyorlardır.
Bir değişim mi?
Ya değiştirmesinler mi? Ya <laughs> ben insanlar aç geziyorlar. Aç gezen insanlar bir farklılık olsun artık demezler mi sizce? Efendim?
En çok açlar.
O zaman aç şuurunu kaybetmiştir açlıktan, öyle yapıyordur. Karnı doyarsa belki farklı düşünür.
Nankör olmayın diyorlar.
Ne için nankör olmayalım?
İşte yani yol yaptık, hastane yaptık, havaalanı yaptık.
Açlar onları yemiyorlar, soğan yiyorlar. Soğan yok ortada. Varsa da alamıyor. Peynir ya bir kilo dün kasapta şey yaptım. Şurada bakın şeyin Merinos karakolun karşısında kıyma 320 lira. Nereden hesap ederseniz edin o insanlar şey yapamaz. Bir ceket şey şu yani 1000, 2000, 3000 lira. Neyin nankör olacaklar? Yani şöyle söyleyeyim, bir akıl tutulması var son yıllarda ülkede. Tek şimdi değil. Yani akıl tutulması işte yol şu. Şimdi şu anda bakın miting vardı, şey oldu. Benden değilsen, benim gibi düşünmüyorsan teröristsin, PKK'lısın diyorlar insanlara.
Çok kötü bir dil değil mi?
Yani bu kadar ayrıştırıcı artık şimdiye kadar ben de 60 yaşındayım, böyle bir şey görmedim. Yani çünkü muhtemelen bu kötü dilin şeyi kaynağı şundan, hükümetin elinde bizim sahip olmadığımız bilgiler var. Muhtemelen o bilgilerde bu seçim sonuçlarını da biliyorlar ve bu hırçınlık, öfke var. Yani belki de şunu da istiyor olabilir. Ya bizden sonra bir iç savaş çıksın, arka bir umurumuzda mı? Çünkü umursamaz insanlar, ülke çıkarını umursamaz insanlar. Sadece kendileri ayakta kalmak için hareket eden insanlar.
Önümüzde bir seçim var. Kime vereceksiniz?
Şimdi şöyle, değişim olma zamanı gelmiştir. Çünkü sebebine gelince insanların gözünü boyamasınlar rakamlarla. Bugün bir emekli 2500 lira maaş alırken yumurta 30-40 kuruştu, ekmek 1 liraydı. Şu anda 7500 lira yaptılar. 2000 lira da bayram parası 9500 lira. Bu ne anlama geliyor? Bir seferlik bana göre. Çünkü neden? 2500 lira alan bir emeklinin aldığı kıymanın fiyatı 50 liraydı.
Ekmek 1 liraydı, yumurta 30 kuruştu. Şimdi kıyma 200-250 lira, ekmek 5 lira oldu. Kıyma 300 liraya da var. Şu anda satılan yerler var. Onun için diyorum ki değişme zamanı gelmiştir yani. Değişmiş adam, yani denenmiş adam denenmez. Bir yeni bir şeyler olsun, bir şeyler olsun. Yani insanların önü açılsın yani. Doğru mu?
Teşekkür ederiz abi, sağ ol.
Rica ederim.
Size de, buyurun kardeş. Önümüzde bir seçim var. Kime oy vereceksin?
Sebebini abi ben AK Parti'ye vereceğim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Siz abi.
He? Değişim şart abi, değişim şart.
Kime oy verecek? Oyunuzun rengi ne olacak?
He? Değişim şart yani, bu kadar belli.
Önümüzde bir seçim var. Kime oy vereceksiniz?
Ben mi? Şu anda Kılıçdaroğlu'nu düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Ha, ama neden?
Evet.
Şu anda ben Deniz Feneri'nde gönüllü çalışma grubundayım. Hayırsever derneklerde bazı çabalarım var. Vatandaş bize başvurduğu zaman biz sosyal incelemeye giriyoruz. O insanların evdekiler durumlarını görüyoruz yani. Gerçekten işler acısı.
Kılıçdaroğlu'na Allah nasip eder.
Ne için abi?
Abi yalanlardan bıktık ya. Artık biraz gerçeklere özledik ya. Gerçekleri duymayı özledik. Hep yalanı, sabah yalan, akşam yalan. Artık insanlar birbirleriyle kucaklaşsın.
Bir seçim var.
Vallahi kusura bakmayın, ben oy kullanmıyorum çünkü ben yabancıyım.
Nerelisin?
Suriyeliyim.
Ha, vatandaş olmadınız yani.
Öyle mi?
Yok, daha olmadım.
Nasıl görüyorsun gidişatı o zaman?
Gidişatı nasıl görüyorsunuz?
Vallahi bilmiyorum yani, korkuyorum.
Niye korkuyorsun?
Niye korkuyorsunuz?
Yani bilmiyorum, eğer biri kaybederse acaba bu ülkeye ne olacak? İlk önce kucaklarını bize açtılar falan. Ama ondan sonra acaba ne olacağını belli değil yani. Suriyelileri göndereceğiz, göndereceğiz diyorlar. Yani Suriyeliler burayı ne yaptılar ki yani? Tabii ki bazı kötüler var, her yerde kötü zaten var. Bütün parmaklarımız aynı değil. Biz olmasaydık bence daha kötü olurdu. Yani bizim erkeklerimiz, çocuklarımız hepsi çalışıyor, okuyor. Mesela ben de okuyorum, bu sene mezun olacağım. Biz o Türkiye'ye ne yaptık ki? Mesela ben bu sene sizin için mesela staj yapıyorum.
Kendi vatanınızda olsanız daha güzel
Sizin çocuklarınız
Peki
olmaz.
için.
şöyle söyleyeyim kardeş. Savaş bittiğinde ülkene dönmek istemiyor musun?
Çok müdahale etme.
Tabii herkes evine dönmek ister, her yere. Yani ailemiz de orada. Herkesin de bir hayatı var. Mesela biz şimdi, ben depremden de çıktım.
Ülkeyi düşünüyor musun?
Ben hem Suriyeliyim hem depremzedeyim. Şimdi ben, evet, Malatya'dan geldim ben.
Siz şeyden, deprem bölgesinden Bursa'ya geldiniz.
Yani şu an mesela ben Malatya'ya dönmek istiyorum. Çünkü orada evim var.
Neresinden geldin Malatya'dan?
Malatya'dan Yeşilyurt'tan
Peki
Ben Yeşil'deyim,
geldim.
kardeş, kardeş dönmeyi düşünüyor musun?
bir aydır oradayım.
Tabii düşünüyoruz tabii yani.
Zaten bunu kolaylaştıracak gelecek olan iktidar.
Herkes, evet. Yani keşke o kolay olur. Yani bizim için de iyi olur. Bizim başkanımız da iyi olursa biz niye burada şey yapalım?